Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ahtapot Adası'nın yeni bir bölümüyle beraber karşınızdayım. Bu adadan artık ayrılıyorum arkadaşlar. Ne de olsa evim kalmadı, fişek fabrikam kalmadı. Sonrasında şöyle bir zırhlarımızı giyelim. Var zırhlarım duruyor arkadaşlar. Her yeri yok etmiş ya. Gizli base'imi bile yok etmiş ya. Çok abartıyor arkadaşlar. Çok abartıyor. Ben de bu duruma karşı bu adadan artık göçeceğim. Ya dur bir saniye. Hayır ya. Fişek lazım bana. yirmi bir tane fişek yetmez ki. Şuradan bir bakayım barut farm'a. Barut farmım duruyor barda. Onu da yıkmış ya. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Maalesef ki çalmam gerekiyor. Çalmam gerekiyor değil de yani. Mecburum arkadaşlar. Burada da bir şey yok ki. Öf. Neyse yirmi tane ile idare edeceğiz artık. Şöyle hemen yeni bir yer bulacağım. Kurulmalık şöyle güzel bir yer bulacağım. Oraya kurulacağım. Fazla uzağa gitmeye gerek yok. Şöyle şuralara falan giderim. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Burası olabilir mi ya? Patlatamayacağı uzaklığa gitmek istiyorum ben. Fazla uzak olmasına gerek yok. Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Burası da çok güzel ya. Hmm, burası olabilir. Buraya taşınayım ben. İnşallah sunucuya girmezler. Sunucunun açık olduğunu görüp. Şöyle küçük bir ev yapacağım buraya arkadaşlar. Koordinatlarını da açmayayım. Gözükürse çünkü gelirler. Gelmesinler buraya. Gelmelerini istemiyorum. Şöyle bayağı bir odun toplayacağım arkadaşlar. Ben şöyle bir iki üç stack odun toplayayım geleyim. Lan creeper bir git lan. Pis creeper. Neyse arkadaşlar ben bir odun toplayıp geleyim. Arkadaşlar yeterli sayıda odun topladım. Şimdi evime gideceğim ve oradan biraz odun alacağım diyecektim de. Ah be arkadaşlar doğru ya. Evim patlatıldı be. Neyse yapacak bir şey yok artık. Of ya orada da bayağı odun vardı. Neyse biraz da olsa hak ettim arkadaşlar ama bu kadar da yapmaları yani suç. Hapse atılması lazım yani arkadaşlar. Benim de atılmam lazım ama onların benden beş kat daha fazla atılması lazım. Ahmet neyse Ahmet bir şey yapmamış. Videodan baktım. Sadece Emirhan yapmış. E, sinirlenmek istemiyorum arkadaşlar. Sinirlenmek istemiyorum. Buraya yapmayacağım, vazgeçtim. Aa burada köy varmış aslında. Buraya yapabilirim de. Ya kararsız kaldım şimdi ya. Aha. Bakalım bir şuraya. Çektim de yağmur da başladı. Etimizi sol elimize alalım. Buradan rahatça yiyelim. Burada bir yerde güzel bir yer yok mu ya? Ne güzel yerden geldiler, evimi patlattılar. Orayı düzeltsinler şimdi düzeltebiliyorlarsa. Gitmeyeceğim arkadaşlar, gitmeyeceğim. Ne olursa olsun gitmeyeceğim. Ben burada rahat rahat yaşarım. Onlar da gelir beni rahatsız ederse yapacağımı yaparım arkadaşlar. Şimdi burası da olmaz ki ya. Aa, oy madene bakın la. Bir bakalım şu madenin içine girelim. Madende bir şey yokmuş gibi gözüküyor. Ya nereye kurulabilirim ya? Nereye kurulacağım? Yok yok hiçbir şeyim yok. Fişeğim de bitecek, on bir tane kaldı. Kayboldum zaten. Neredeydi Ahtapot adası? Aa, aslında burada malikane bulursak var ya süper olur da. Şöyle bir yukarıya çıkayım. Ahtapot adasından hiç uzaklaşmak istemiyorum. Her şey orada çünkü. Aa aslında bu. Aa buldum, vallahi buldum. Tamamdır. Şimdi şuraya geleceğiz arkadaşlar. Hop konalım buraya. Şuraya şöyle bir teraslı ev yapacağız.
Çok videonun like hedefi de beş bin like olsun her zamanki gibi. Sizden beş bin like atmanızı bekliyorum. Neyse hemen şöyle devam edelim yapımıza. Hmm, nasıl yapabiliriz ya? Yağmur da yağıyor. Şimdi şuradan bir gideyim uyuyayım ya köyde. Tamamdır, uyudum geldim. Şimdi şuradan hemen buraya tekrar inelim. Buraya şöyle bir teras ev yapacağım. Burada da açelya, açelya mıydı o ya? Yo değil. Biraz ağacı var. Heh, şöyle yapsak, şekil yapsak güzeldir ya, güzeldir. Şunun yarısını bir çevireceğim arkadaşlar ama ondan önce şuradan bazı boş eşyaları atmamız lazım. Şuradan bir crafting table yapalım. Yapalım. Ne yapacaktım la ben? Heh tamam hatırladım. Şu muydu? Yok bu değil. Tamamdır. Ya bundan yapmasa mıydım ya? Şuradan şöyle bir aşağı doğru indireceğim de arkadaşlar. Heh tamam. Aklıma güzel bir fikir geldi şimdi. Şöyle şu büyüklükte yapsak yeterli olur arkadaşlar bizim için. Fazla büyük olmasını istemiyorum. Küçük de olmasın. İçe doğru da büyüteceğim. Burası benim ana evim olacak bundan sonra. Ahtapot adası da zaten doldu. Benim evimin arsasını da alırlar artık büyük ihtimalle. Artık oraya tekrar taşınırsam ya oradaki hanede yaşarım ya da toprakların üstünde uyurum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle şuradan bir meşe çiti yapmayayım ya. Şöyle yapayım. Aynen merdivenle yapayım. Daha güzel olur. Daha tatlı olur. Buradan nasıl çıkacağız ama? Şöyle bir alalım ilk önce bunu. Yani şuraya bir çıkalım. Allah çıkamadık be. Şöyle bir atlasak olmaz mı diyecektim. Atlayamıyoruz. Şöyle çıkalım o zaman. Yavaşça. Tamamdır. Şöyle bir şuradan getireceğiz şu şekilde. Şuradan bir tane kısalım arkadaşlar. Şöyle meşe merdivenimizi alalım. Bu şekilde yapacağım. Tamamdır. Ama ondan önce şunu da kırayım mı? Heh, şöyle olması gayet güzel gözüktürür herhalde burayı. Aynen de öyle ya. Tam güzel simetri de oldu. Şimdi şu şekilde merdivenleri buraya da koyacağım arkadaşlar. Hop hop. Şuraya da koyayım. Son olarak şuraya da koyayım. Kıramadım. Tamamdır, koydum. Şimdi şunu kıracağız arkadaşlar. Buraya normal merdiven koyacağız. Peki eşyaları da alayım arkadaşlar. Tamamdır, yukarı çıkalım tekrardan. Şöyle bakarsak tatlı gözüküyor ya. Tatlı tatlı. Güzel. Buraya camdan şöyle bir şeyler yaparız. Allah gene düştük be. Oynamayı unutmuşum arkadaşlar. Allah. Neyse şuradan çıkalım mı? Tamamdır. Şuradan meşe kütüklerimize şöyle küçük bir ev yapacağım. Daha arkaya doğru genişletmem şimdilik ya. Şimdilik öyle şeyler yapmaya gerek yok. Video dışında ben büyütürüm burayı. Blok yüksekten mi yaptım? Hayır. Tamamdır. Şimdi şöyle şuradan bir blok koyalım. Şu şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar burayı. Bloklarımızı kıralım. Heh, tam bu şekilde yapacağım. Böyle daha hoş duruyor benim gözümde. Genel olarak camlarla kaplı olacak burası. Tam şuraya da koyalım ve burayı soyacağız. Tamamdır, gayet güzel oldu. Şöyle serverda birisi var mı? Yok arkadaşlar, tekim hala. Şuraları bir kapatalım ilk öncelikle. Buradan creeper falan girmesin, patlatmasın, sıkıntı yoksa. Tamamdır, şurayı da kapatalım. Buradan güneş alsın ev yeter. Hatta üstüne de cam çekerim arkadaşlar. Şurasına şurasına güzel olur. Şimdi başka ne yapabiliriz buraya? Şuradan bir kapı yapalım. Tamamdır. Toprak alalım bir de.
Şöyle bir geliş. Tamam. Burası güzel. Şuradan bir de kapı yapalım. Tamamdır. Şöyle şuraya koysak. Çok iyi. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Gayet de güzel gözüküyor ya. Şimdi ben şuradan bir cam toplayayım geleyim. Yani Ahtapot adasına gideceğim ama oradaki fırınları da alayım bir arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi fırınları aldım geldim. Şöyle iki tane duman fırını, iki tane maden fırını, iki tane normal fırın olarak ayırdım buraya. dokuz tane de arttı. Şimdi şurayı şöyle bir odunlarla kaplamak istiyorum. Odunlarımızı alalım. Bu camlar da pişerken şöyle bunları koyalım arkadaşlar. En sonunda şöyle camlarla bir tane yer yapacağız. Çok güzel gözükecek arkadaşlar. İnşallah Emirhan gelip burayı da patlatmaz. Ama işin dozunu kaçıran Emirhan'dı arkadaşlar. Ben uyarmak için öyle bir şey yaptım. Gitti işin dozunu kaçırdı. Direkt tüm her şeyimi patlattı arkadaşlar. Ben gidip onun evini patlatıyor muyum? Hayır, patlatmıyorum. Ama o gitti benim evimi patlattı. Barut farmımı bozdu. Sonra gitti. Baktım arkadaşlar diğer mob farmımı bozdu. Daha yeni yapmıştım. Taptazeydi ya. Neyse. Yine de sabrediyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece oradan taşınacağım bir süreliğine. Böyle bir iki hafta falan onlardan uzak duracağım. Hiç gitmeyeceğim yanlarına. Hiç uğraşamam arkadaşlar onlarla. Hiç uğraşamam. Şöyle şuraya da odunlarımızı koyalım. Sonra camların olmasını bekleyelim. Camlarımızı da koyalım. Sonra da bitirelim evimizi. Ben odun bitti diyecektim. Varmış odun. Ama çok daha az kaldı arkadaşlar. Gittim köyden bir tane yatak arakladım arkadaşlar. Şuraya koyalım. Merdiven yapalım şöyle. Değişik bir görüntü vereceğim buna. Şöyle yapsak. Basamak yapalım. Şu şekilde yapsak. Ha, garip oldu ya. Dur. Sen de yatak alayım en iyisi arkadaşlar. Garip durdu çünkü. Şu evinkini aldım mı lan? Yok, almamışım. Bunu alayım. Güzel oldu, bu sarıymış bu yatakta. İyi oldu. Yemeğimizi de yiyelim. Hop, tamamdır. Şöyle bakalım. Aa, yeterli sayıda cam mı? Yok, bunlar yetmez. Ama gene de koyayım ben arkadaşlar. Cam camdır yani. Aa bak, tam yetiyordu burası için ama yetmedi. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Şurada yatağımızı koyalım. Şöyle yapsak. Bir tane daha şöyle bir basamak yapalım. Tamamdır ya, böyle tatlı gözüküyor. Daha modern gözüküyor böyle arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey daha yapacağım. Biraz değişik olacak ama. Evet, tamam, iyidir böyle. Aa, hatta gideyim arkadaşlar şuradaki biraz ağaçlarını kırayım biraz. Hayır. Az önce son fişeğimi harcadım. Eskiden fişeği dert etmezdim ama şu an var ya bittim ya. Fişek neyse, yapacak bir şey yok artık. Hadi kıralım şunu da. Aa, aslında yatağın etrafını bunlarla kaplayabiliriz. Daha tatlı gözükür. Aynen. Kıralım şunları arkadaşlar. Gel lan buraya. Gelmiş arkadaşlar. Bunları da alalım. Tamam, yirmi bir tane yeterli olur herhalde. Yine şuradakileri de toplayalım ya. Ne olur ne olmaz. Yedekte dursun yetmezse. Tamamdır, bu kadar yeterli olur. kırk tane oldu, bayağı da fazla yani. Yeter de artar. Hadi be, şuradan hızımı alsam şuraya geçebilir miyim? Hadi. A, geçtim be, süper, tamam. Buradan direkt evimize doğru gideriz. Biraz <laughs> değişik duruyor ev ama yapacak bir şey yok artık. Düzeltirim ben ileriki zamanlarda. Şimdilik bu ev böyle kalsın. Şu anlık gayet de güzel gözüküyor bence. Ah, bir fişeğim olsa var ya. Ah. Neyse, şuradan çıkalım arkadaşlar. Hop, açalım kapımızı, girelim. Şimdi kiraz ağaçlarını şöyle bir çevirelim. Pembe pembe. Hop, bunları yaptık. Bunları da yaptık. Şuradan hepsini kıralım şimdi.
Tamam, tıpatıp aynısını yapacağız. Bu şekilde. Şu bir boşluğunu kırayım. Bir boşluğunu kırayım. Şuradan da şunu yapalım. Hop, tuzak kapısı. Gayet de güzel durdu ha. Böyle olacağını beklemiyordum. Çok güzel durdu. Şöyle yapsam. Oo, daha güzel olurdu. Şuradaki biraz ağaçları koysam. Merdiven de koysam. Tamamdır be. Mükemmel oldu. Güzel güzel. Şurayı biraz daha kalınlaştırayım. Tamam. Hatta şunu kaldırayım be. Bu şekil olsun. Böyle biraz kaba durdu ama. Şunu kırayım. Bunları da kırayım. Tamam, böyle gayet güzeldir arkadaşlar. Geri eskisine çevireyim hatta. Aa, yağmur da başladı. Bakalım. Aa, yeterli sayıda cam olmuştur şu anda. Üstü kapatalım çünkü yağmura bakın arkadaşlar. Çok şiddetli yağıyor şu anda. Hemen kapamamız lazım. Ses duyuyor musunuz arkadaşlar? Hayır ya, dur. Son üç tane lazım. Hadi be. Tamamdır. Yetiyor. Bitti. Camlar bitti. Tamamdır. At bunu da, gerek yok. Şimdi başka ne yapabiliriz? Halı yapabiliriz. Ama halı yapmalık da malzeme yok. Bunun manzarası da çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Aşırı iyi. Buna bakın. Çok güzel değil mi yani? Tam böyle bilgisayar arka planı yapmalık. Neyse. Tam bir bakalım eşya var mı? Su kovamız var. Yok. Ah be. En son buradan gidecektim. Çek yapacaktım. Onun kağıdı kalmış ya. Neyse, çok drama yaptım arkadaşlar. Şuradan bir fırlatalım şunu. Buraya ne eklenebilir başka? Şunun yeri değiştirilebilir. Şuraya koyalım. Nereye koyalım? Şuraya. Hatta şöyle biraz tatlı gözüküyor. Şöyle dursun. Aynen. Sonra da şuralara da sandık koyalım. Varil mi koysam acaba şuralara? Çok güzel durur bence varil. Şuradan biraz yarım blok yapacağım. Basamak. Tamamdır. Lan böyle yapılmıyor muydu bu ya? Dur, şu şekilde yapacağız. Heh, tamamdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu kapatıyoruz. Burayı kırıyoruz. Tamamdır. Sandıklarımız da hazır. Hiç yoktan iyidir. Şuralara da normal bu kiraz ağacı koyalım. Daha güzel gözüksün. Ama yok be, o kadar da abartmayalım kiraz ağacını. Bu kadar yeterlidir. Buraya alt kat yaparım belki. Buradan inilir hatta şöyle. Hani buradan inebiliriz. Tamamdır ya, bu kadar yeter. Şöyle bir uyuyalım. Evimizde ilk kez uyuyoruz, yeni evimizde. Oh be, ne tatlıymış buranın uykusu da. Şöyle bakalım manzarası. Harbiden de çok güzel ya. Şuradaki ağaçlar kaybolacak ama yapacak bir şey yok ona. Bu arada bir şeyler var mı ya? Yok. Şurada bir ah koyun. Halı yapalım, halı. Ama dur şimdi. Demirimiz var mı? Demir parçacığımız var. O da olur. O da olur. Sıkıntı olmaz. Bunları çevirelim. Tamam. Buradan hemen gidelim ve kırpalım bunu. Hop. Tamamdır. İki tane de yetmez ki be. Şurada da var arkadaşlar. Şunları da kırpalım. Hop. Bunları da kırptık. Beş tane oldu. Bakalım. Altı tane. Yok, yetmez. Yetmez. Daha fazla. Nek yok mu lan? Bunu kırpalım. Bununki yakışır mı ama ya? Yakışmayabilir. Neyse, bu kadar yeterli. Aa dur lan. Hangisiydi? Bunlar yememiş. Evimize çıkalım o zaman yavaştan. Son olarak şu halıları da koyalım. Ve evimizi bitirelim. Şahane oldu arkadaşlar. Şahane. Hop tamam. Şurayı şöyle koysak. Ben bu halıyı büyütürüm. Sıkıntı yok bunda. Tamamdır o zaman arkadaşlar. Evimizin de bittiğine göre yarı yarıya olsa da bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Eğer ki daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan ve soldan çıkan kartlara tıklayarak diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. O zaman abone olduğunuza göre görüşmek üzere.